Herkese selam, ben Selin. Bugün nasıl not aldığımdan ve notlarımda kullandığım kalemlerden, defterlerden vesaire. Konuyla alakalı her şeyden detaylıca bahsedeceğim video çekiyorum. Videoyu çekmemin sebebi Twitter'da birkaç notumun resmini paylaştım. Böyle çok yoğun ilgi gördü. Oradan Instagram'a gelenler, ayrıca Instagram'dan soranlar falan derken bir sürü soru oldu. Nasıl yazıyorsun? Yazını nasıl böyle geliştirdin? Hangi kalemleri kullanıyorsun? Defterlerinin markası ne? Gibi bir sürü soru geldi. DM'den özellikle, ama hepsini tek tek cevaplamam mümkün değildi. Çünkü hani birçok kişi yazıyor ve hani hepsine tek tek cevap vermem çok zor olurdu. Ben de o yüzden birkaç gün önce Instagram'dan bir duyuru paylaştım. Nasıl not aldığımla ilgili bir YouTube videosu çekeceğim. Kanala yüklerim birkaç gün içinde dedim. Bu videoyu da bugün çekiyorum. Normalde sesli video çekmem ama dediğim gibi bir sürü şey anlatacağım. Bir sürü detay vereceğim. Birazcık çok konuşacağım. O yüzden videoyu bir şekilde çekmek zorunda kaldım. Yapacak bir şey yok artık. O zaman hemen direkt videoya geçiyorum. Öncelikle kullandığım defterlerden bahsedeyim ilk olarak. Kullandığım defterler böyle, markası Tigra. Normal sert kapaklı defterler. Şurada da var birkaç tane. Böyle hepsinin renklerini pastel tonlarda seçmeye çalıştım. Daha çok hoşuma gittiği için. Bu değil. Kalın aldım hepsini. Çünkü ben çok yazan bir insanım. Yani onun dışında da hani iki defter olmasın diye hepsini dedim kalın alayım. Tek bir defterde toplansın bütün notlarım. Hem sayfa yetsin, bir de çünkü ben arkalarına yazmıyorum. Nedenini de söyleyeceğim şimdi. O yüzden bu şekilde kalın aldım bütün defterlerimi. Yani çoğu defterlerimi. Ama defterlerimden pek memnun değilim. Nedeni de çok ince yapraklı olması. Hani ben en azından bu markayı tavsiye etmiyorum. Siz daha kalın yapraklı olanı alırsınız, çok daha iyi olur. Ben o zaman dikkat etmedim alırken. İşte kalın dedim, fiyatı uygun dedim, aldım. <laughs> Sonucu da böyle oldu. Ama hani aşırı kötü de değil tabii ki. Arkasına yazmıyorum. Çünkü ben çok renkli kalem kullanıyorum ve ince olduğu için hemen arkaya geçiriyor. Hatta şuradan göstereyim. Bu şekilde hemen arkaya geçiyor ve böyle yere yazmam mümkün değil. O yüzden hep bir arka sayfasını boş bırakarak devam ediyorum. Siz de bence daha kalın yapraklı bir defter alın. Markası güzel olsun. Çünkü hani bu notları ben şu an 9. sınıfım. 9. sınıf notlarımı alıyorum.
O yüzden bunları üniversite sınavı zamanında kullanacağım. Çok işime yarayacaklar. O yüzden özenle güzel bir şekilde topluyorum ki ben bunu 4 sene sonra da güzel bir şekilde kullanabileyim. Siz de öyle yaparsanız daha iyi olur. Hemen böyle bir yazım göstereyim en başta. Şu an nasıl oldum? Aslında bu birkaç, hatta 4-5 ay önceki hali. Bu şekilde. Arada bir not alırken sosyal medya hesabımdan paylaşıyorum bunları. Siz de çok güzel şeyler yazıyorsunuz. Teşekkür ederim. Böyle. Bunlar da son hali. Bu şekilde. Yazım eskiden böyle değildi. Çok yeteneklisin diyorsunuz. Teşekkür ederim ama hani bu birazcık da aslında çalışmaktan ve pratik yapmaktan geçiyor. Ama mesela bahsettiğim çalışma ve pratik çok uzun bir şey değil. Benim yani bir 10-15 günümü bile almadı diyebilirim. Ben bu şekilde yazmayı Pinterest'te gördüğüm güzel yazı fontları sayesinde geliştirdim. Eskiden olan yazımı da göstereyim, daha iyi anlayın hatta. İlk 7. sınıf defterimi göstereceğim. Orada biraz çok kötü yazım. Bayağı kötü. Bu şekilde. Şuradan da göstereyim. Şöyle koca koca yazıyordum. Birazcık serseri bir yazı tipim vardı. Böyle. O zamanlar da böyle renkli renkli yazmayı seviyordum, süslü yazmayı. Ama yazım çok da güzel değildi. Hatta hiç güzel değilmiş. Şu an hiç beğenmiyorum. Bu benim 7. sınıf defterim. 7'de bu şekilde yazıyordum. Bir de 8. sınıfı göstereceğim. 8'de de bu şekilde yazıyordum. Daha çok küçülttüm yazılarımı. Ama tabii yine çok çirkin ve hiç hoşuma gitmiyor. Şu an bakınca eskiden hoşuma gidiyordu biraz ama yani birazcık da derste yazdığım için çok hızlı hızlı yazıyordum. Çok da zaten o sıralar böyle şeylere özen göstermiyordum sınav senem olduğu için. Bu da 8'deki yazım. Bir de şurada hazırlık sınıfındaki yazımı göstereceğim. Hazırlık sınıfı ne diye soracak olursanız Sosyal Bilimler Lisesi'nde okuyorum. Normalde bu sene 10. sınıf olmam gerekiyor ama geçen sene hazırlık okudum. Bu yüzden bu sene 9 olabildim. Hazırlıkta işte haftalık 40 saatlik dersin 20 saatini İngilizce görerek geçiriyorsunuz. Kalan 20 saatte de Almanca, edebiyat, matematik vesaire tarzı dersler görüyorsunuz. Yani dil okumak için bir senenizi sosyal bilimlerde veriyorsunuz o şekilde. Bu da hazırlık sınıfında geçen sene yazdığım notlar.
Birazcık daha ilerleyince daha bir düzeltiyorum yazımı. Şu en sonları göstereyim mesela. Ama hani harflerimin şekli falan farklıydı. Mesela o Pinterest'te bahsettiğim fontları görünce o şekilde yazmak istediğime karar verdim. O yüzden mesela şu an sağ eğik yazıyordum. O zaman orada mesela gördüklerim direkt dikti. Ben de dik yazmaya başladım. Onun dışında burada mesela kuyruklu harflerin kuyruklarını aşağıki satıra geçiriyordum. Şu an tek bir satır içerisinde yazıyorum. Aşağıya veya yukarıya geçirmemeye çalışıyorum. Bu şekilde. Böyle yazıyorum. Şu anki yazım. Şu anki yazımdan memnunum ama tabii ileride değiştirilebilir tekrar. Bilemiyorum. Böyle. Yazılarım da bu şekilde. Şimdi size fontları göstereceğim. Sizin nasıl yazabileceğinizle ilgili. Tabii isteyenler benim mesela Instagram'da paylaştığım notlara bakarak da yazısını o şekilde düzeltmeye çalışabilir. Hani beğendiyseniz tabii notlarımı. Notları göstereceğim. Mesela buradan bu şekilde bir sürü güzel bir şekilde not alma şekline rastlayabilirsiniz. Hepsi çok güzeller. Ben de bunları gördüğümde hani bu şekilde yazmak istedim. Hepsinin yazı tipi, yazı şekli farklı mesela. Burada bambaşka yazılmış. Bir diğerinde daha farklı yazılmış harfler. Ama tabii süsleme, renklendirme hepsinde güzel olmuş. Bunu siz istediğiniz gibi kafanıza göre yapabilirsiniz. Her şekilde güzel duruyor renkleri kullanmak. Burada bir sürü böyle yazı tipi var. Bahsettiklerim bunlar, size fontlar diye bahsettiğim. Bunlara bu şekilde bakarak yapabilirsiniz. Ben Pinterest hesabımın linkini de bırakacağım aşağıya. Bu bahsettiğim panolara oradan da ulaşabilirsiniz. Ve buraya yazı fontu yazacağım. Bakın bu şekilde burada harfler çıkıyor bu sefer. Öyle. Buradan da yani tek tek harflerinizi düzeltebilirsiniz mesela. Şu şekilde.
Bu harflere bakarak da yapabilirsiniz. Az önce gösterdiğim hazır alınmış notlara bakarak da yazınızı düzeltebilirsiniz. Ben de arada sırada notlarımı paylaşıyorum hesabımda. Oradakileri de hani beğendiyseniz onlardan da ilham alabilirsiniz. Zaten ben bunun için paylaşıyorum. Bu şekilde dediğim gibi bir sürü bahsedeceğim. İlk başta bu başlıklar için kullandığım kalemi göstereceğim. Bu başlıklar kaligrafi şeklinde yazıyorum. Şurada da bir örneği var. Burada da bu şekilde bunları belli olsun diye büyük büyük yazıyorum. Ünite başlıkları oluyor genellikle. Göze çarpıyor, estetiklik ve hani düzen açısından güzel bir görünüm sağlıyor ama tabii ki şart değil, almaya da bilirsiniz. Ama ben almak isteyenler için hemen bahsedeceğim kısaca. Benim kullandığım bu Artline'ın brush marker'ı. İlla bu marka olmak zorunda değil. İstediğiniz başka bir marka da alabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim. Fiyatı açısından uygundu. İstediğim gibiydi. Çünkü ben bulamadım. Çok pahalıydı fiyatları. Siz de o yüzden alırken mutlaka filtreleyin fiyatlarını falan. Çünkü aşırı pahalı bir şey almaya gerek yok. Yani bir kalem sonuçta, çok para vermeye gerek yok. Filtreleyerek uygun bir fiyatlısını alın. Ben bunun linkini zaten bırakacağım aşağıya bulursam. İsterseniz bunu da alabilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Bunun ucu çok kalın. Bu şekilde. Ucuna dikkat ederek alın. Ben bir dahaki sefere mesela bu bitmek üzere, hatta bitti gibi. Bunun bir küçük ucunu alacağım. Çünkü çok büyük oluyor başlıkları yazarken. Hani yazarken de zorlanıyorum. Çok yer kaplıyor. Çok kalın bir başlık oluyor. Güzel duruyor evet ama hani birazcık daha küçüğü bence benim için daha iyi olur diye düşünüyorum. Bunları yazmak çok zor. Yani normal yazınızı düzeltmekten daha zor. Ama birazcık alıştırma yapa yapa bunları çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Benimkiler şu an acemi işi. Biraz güzel durmuyorlar, farkındayım. Ama işte yaptıkça geliştirmeye çalışıyorum. Bunun için Pinterest'te hani kaligrafi yazı şeyleri böyle o şekilde el alıştırması yapabilirler. Çünkü biraz el becerisi ve kıvraklığıyla alakalı. Hani ilkokulda öğrendiğimiz harfler gibi bir sürü yan yana aynı harften var. Ve siz bu şekilde böyle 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 yazarak elinizi kıvraklığına alıştırıyorsunuz. Bunu yazmak dediğim gibi çok zor ama bu şekilde böyle birazcık birazcık pratik yaparak tabii ki güzel bir yazı yazabilirsiniz bu şekilde. Ama bunu <laughs> bu aldığınız kalemlerle yapmayın pratikleri. Normal kalemlerle yapın. İşte tükenmez kalem olur, uçlu kalem olur vesaire. Onlarla yapın çünkü hani öyle yapmaya kalkarsanız bu kalem sizi güzelce kullanamadan biter. O yüzden o şekilde yapın onu da. Buralarda kullandığım kalın olanlar, ince olanlara ince tükenmez kalem kullanıyorum. Onu göstermeye gerek yok aslında çok. Bildiğimiz normal tükenmez kalem kullanıyorum. Mesela burada bir tane Pensan'ım var. Burada bir tane var, 101'den aldığım. Böyle var.
Bu şekilde. Normal ince siyah tükenmez kalem kullanıyorum ince yerler için. Ama mesela şöyle ara başlıkları, yan başlıkları atarken jel kalem kullanıyorum. Çünkü çok güzel kaygan ve çok güzel yazıyor. Ben bayağı beğeniyorum jel kalemi. Keşke daha önce keşfetseydim dediğim bir şey. Ben şu an Smarty'nin jel kalemini kullanıyorum. Bunların rengarenk olanları da var. Set halinde satılıyor ama ben teklisini aldım. Diğerlerine ihtiyacım yoktu. Ama ucu biraz kalınmış. Keşke bunu da daha ince uçlu alsaydım ama bir dahakine çok güzel bir kalem buldum. Linkini ekleyeceğim zaten aşağıya. O kalemi kullanacağım. Bu da çok güzel. Bundan da çok memnunum. Ama dediğim gibi bir tık daha ince bir şey istiyordum ama yine de tabii ki bu da çok güzel. Böyle kaygan yazıyor. Aşırı zevkli bununla yazması. Bunu da öneriyorum. Bunu da alabilirsiniz. Evet, şimdi en çok yazdığım kısma geleceğim. Normal şu uçlu kalemle yazdığım kısımlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi çoğu yerde ben aslında kurşun kalem kullanıyorum. Uçlu kalem kullanıyorum. Uçlu kalemim de böyle Rotring'in 07 uçlu kalemi. Herhangi bir uçlu kalem kullanabilirsiniz. Daha ince yazma, daha ince hoşunuza gidiyorsa 0,5 de kullanabilirsiniz. Ama ben öğrencilik hayatım boyunca hiçbir zaman 0,5 kullanmadım. Çok ince geliyordu bana. Uç falan kırılıyordu sürekli, yazı çok ince oluyordu. O yüzden sürekli 0,7 kullanıyorum. Kalemden de memnunum. Güzel yazıyor. Uç olarak da uç aslında uç seçimi de çok önemli. Çünkü bazı uçlar çok açık renkli yazıyor. Bazıları da kömür gibi siyah yazıyor. O yüzden güzel uç bulmak önemli. Ben ya Mikro'nun ya da Faber-Castell'in uçlarını kullanıyorum. Siz alırken bir deneyin ve rengine bakın mutlaka. Çünkü dediğim gibi açık renkler çok açık yazıyor, yazı gözükmüyor. Koyu renklerde çok koyu yazıyor. Güzel bir ton tutturmak önemli. Mikro ile Faber'in güzel uçları. Ben onları kullanıyorum genelde. Siz de onları kullanabilirsiniz. Şimdi renkli kalemlerden bahsedeceğim. İlk başta buradakiler, özellikle en başlarda kullandıklarım hep Stabilo. Bu şekilde Stabilo'nun 4 farklı rengi var bende. Bunu önceden tekli almıştım. Sonra setini almaya karar verdim. Böyle aldım bunları. Renkleri çok canlı, çok güzel yazıyorlar. Zaten biliyorsunuzdur Stabilo'nun ne kadar kaliteli ve güzel bir marka olduğunu. Birazcık fazla mürekkepli arkaya geçiriyor ama dediğim gibi çok güzel yazıyor.
O yüzden bunları böyle notlarınızı tutarken, önemli yerlerin üstüne altını çizerken kullanabilirsiniz. Çok güzel kalemler. İkinci olarak da ben bundan birkaç ay önce bu kalemleri aldım. Bunlar da kesinlikle aşırı aşırı güzel yazıyor. Ne çok arkaya geçiriyorlar. Boyutları çok güzel. 3 farklı boyutta da kullanabiliyorsunuz. Renk seçenekleri çok güzel. Hele fiyatı çok güzel. 18-19 lira gibi bir fiyata aldım. En fazla 20 lira, 21 lira oluyor Trendyol'da. Bunu da linkini bırakacağım aşağıya. Uçları çok güzel yazıyor. Hani bayılıyorum ben bunların renklerine. Hatta şurada en sonlarda göstereyim. Mesela bakın. Buradaki yeşil ve pembe bunun rengi. Bu şekilde. Ondan sonra buradakiler de onun renkleri. Çok güzel renkleri var. Ben bayıldım açıkçası. Biterse tekrar alacağım bir set. Çok da sık kullanıyorum. Hani sadece altını üstünü çizmek için değil de başlık yazmak için de ince, ince bir ucu olduğu için çok güzel oluyor. Mesela stabil bu şekilde renkleri böyle. Burada ben bir önceki videomda, vlog videosunda bunları aldığım zaman çekmiştim ve renklerini orada da göstermiştim. Burada da göstereyim. Çok güzel renkleri böyle 3 farklı boyutta yazabiliyorsunuz. Geçmeden önce bir fizik defterimden birkaç notumu göstereceğim son kez. Bu şekilde notlar alıyorum. Daha görsellik açısından daha güzel olması için mesela düz yazmak yerine bu şekilde tablolar yapıyorum. Bence daha iyi oluyor. Daha çok göze çarpıyor. Daha çok ezberlemesi kolay oluyor. Burada da mesela yine aynı şekilde tablo yaptım. Ya da bazen kutucukların içine yazıyorum önemli şeylerden bahsedeceğim size. Bunları ben Trendyol'dan aldım. Siz de belki görmüşsünüzdür daha önce. Bu şekilde ince defterler.
Bunları ben aslında böyle ezber dersleri normal olarak not defterlerime yazıyorum zaten ama ezberlenecek şeyleri buna yazmak için aldım bunları. Hani küçük küçük formüllerde ya da ne bileyim akılda tutulması gereken anahtar kelimeler, işte açıklamalar vesaire gibi hani sınavda çıkabilecek ezber şeyleri bunlara yazarım diye düşündüm ama pek de kullanamadım. Çünkü normal defterleri yazınca zaten vaktim gidiyordu. Ben de bir daha bunlara yazmayayım dedim. Ama kimyayı yazmıştım. Hemen onu göstereceğim. Bu şekilde. İçleri çok hoşuma gitti. Birazcık inceler ama bence hani küçük küçük notlar almak için gayet idealler. Ya zaten bundan kalınını kullanırsanız normal defterinize not yazın daha iyi olur. Hani buna yazmaktansa. Bunu sadece dediğim gibi böyle küçük noktaları, önemli formülleri vesaire yazmak için kullanın. Sayfaları bu şekilde sarımsı bir renk. Ben çizgili aldım. Boş olanı var, noktalı olanı var. Kareli var mıydı tam hatırlamıyorum ama böyle çeşit çeşit var içi. Ben çizgili olanı tercih ettim. Çünkü noktalı ve hani düzden ziyade buna daha düzenli, daha güzel yazarım dedim. Çünkü ben boş kağıtta da pek düz yazabilen bir insan değilim. Hani illaki bir yamukluk oluyor. Hoşuma gitmiyor benim. O yüzden direkt çizgili alayım, işim garanti olsun dedim. Renkleri de acayip hoşuma gitti. Bu böyle gri, böyle toz pembe, sarı. İçleri de çok güzel. Arkaya geçiriyor mu diye soranlarınız oldu. Şimdi kalemden kaleme değişen bir durum bu arkaya geçirme mevzusu. Ama şöyle ben size göstereyim. Bu kadar geçiriyor. Böyle fosforlu kalemler kullandığım zaman. Ve aşırı geçirmiyor çünkü çok aşırı ince bir yapısı yok. Bence sayfalarının kalınlığı ideal ve güzel. En fazla şu kadar geçiriyor. Yani bana sorarsanız almanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten çok güzeller. Fiyatları da çok uygundu. 20 liraya falan aldım 4 tanesini. İleride. Şu an değil ama hani belki seneye daha çok işime yarayabilir diye düşünüyorum. Bu not defterini ben almadım. Bunları da alırken yanında hediye gönderdiler. Böyle miniş tatlış bir not defteri, içi kareli. Boyutları yazıyor zaten. Hani bunlardan bir büyükleri de vardı sanırım ve bunlardan bir küçükleri daha var. Direkt şu boyutlarda olan.
Orada zaten boyutları yazıyor. Elinize bir cetvel alıp hani bir kağıt üzerinde boyutların ne kadar olacağını ölçebilirsiniz. Çünkü bazıları aldıktan sonra beklediğimden küçük geldik gibisinden şeyler söylemiş. Siz buna maruz kalmamak için bence garantiye alıp boyutlarını ölçün, sonra alın. Pişman olmazsınız. Aralarındaki fark bu kadar. Bu boyları da var, bu da var. Sanırım bundan bir büyük boyu daha var. Bu şekilde çok güzeller. Bu kadardı. Sorduğunuz bütün sorulara cevap vermeye çalıştım. Detaylıca anlatmaya çalıştım. Ama tabii aklınızda başka soru işaretleri kaldıysa yani hem Instagram'dan ya da YouTube'dan yorumlarda belirtebilirsiniz. DM de atabilirsiniz. Çünkü bundan sonra da hem bu konuyla alakalı hem de başka konularla alakalı videolar çekeceğim zaten. O videolarda bu soruları tekrar cevaplayabilirim. Bunların dışında bana sürekli notlarını bir yerde paylaşıyor musun, notlarını yayınlıyor musun diye soruyorsunuz. Ama ben notlarımı paylaşmıyorum. Çünkü notlarımı satıyorum. Nasıl diye sorarsanız internet üzerinden PDF olarak topluyorum. Ve işte hangi dersi ya da hangi konuyu istiyorsanız sayfa hesabı size söylüyorum, hesaplıyoruz beraber. Almak istediğiniz konuları bir şekilde sayfa hesabı olarak alıyorsunuz. Ben de size PDF'lerini gönderiyorum. Bu şekilde satıyorum. Çünkü ben bu notlara ciddi bir emek, ciddi bir zaman, hani hem defter olsun, kalem olsun, yani çok büyük emek harcıyorum. Ve bir öğrenci olarak da bu emeğimi bir şekilde değerlendirmek istedim ve böyle bir yola başvurdum ki yapan zaten bir sürü insan var. Bilenler bilmeyenler olabilir. Bu şekilde, o yüzden onları herhangi bir yerde yayınlamıyorum maalesef. Almak isteyenler de olursa bana Instagram hesabım üzerinden ulaşabilirler. Onu da şimdi buraya bırakıyorum. Bunları ve daha fazlasını paylaştığım bir blog hesabım var. Açıklamaya linkini de ekleyeceğim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Çünkü YouTube dışında orayı daha aktif kullanıyorum. Ve YouTube'da yayınlayacağım videoların duyurularını da oradan yapıyorum. Dilerseniz beni oradan takip edebilirsiniz. Ve başka ne tür videolar görmek istediğinizi de yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü bazen konu bulmakta zorlanıyorum. Ve hani istediğiniz türde içerikler çekmek istiyorum. Bu yüzden istedikleriniz olursa yazın. Ben hepsini teker teker vaktim oldukça çekmeye çalışacağım. YouTube'da daha aktif olmaya çalışacağım. Söyleyeceklerim ve göstereceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Umarım hepinize, en azından çoğunuza bir faydam dokunmuştur. Bu video sayesinde siz de istediğiniz gibi yazabilme fırsatına erişebilmişsinizdir. Bir şeyler öğrenmişsinizdir. Bir şeyler size katabilmişimdir.
Ve eğer böyle benim videom sayesinde bir şeyler değiştiyse bana bunları Instagram'dan atarsanız çok sevinirim. Notlarınız olsun, nasıl yazdığınızla ilgili şeyler olsun. Çok mutlu eder çünkü bazen atanlar oluyor. Çok hoşuma gidiyor gerçekten. Siz de eğer atmak isterseniz seve seve onları paylaşırım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bir dahaki videolar için de kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.